Çok büyük yanlışlar içerisinde bulunan iki genç üzerinden prim yapmak, olayları anlatmak çok kolaydır. Ama bak perde arkası diyorum. Değil mi? Perde arkası.
Evet.
Perde arkasına girmeyecekseniz, dokunmayacaksanız buralardan kendinize ancak kişisel menfaatler sağlarsınız. Tamam mı? Ve yandaş kanallardaki magazin programlarından da bir süre sonra izleyicinin, okuyucularınızın nezdinde değeriniz kalmaz. Bunu ifade ediyorum. Bunu söylüyorum.
Evet. Evet.
657 milyon liralık kara para aklaması olduğu ifade ediliyor MASAK'ta. Tamam mı? Ve işin Akmerkez'deki mail order iddiaları da tekrar gündeme geliyor. Elbette bu işler tek başına yapılmaz. Bu işlerin arkasında başka bir takım güçler var. Ne diyorduk hep en başından beri? Bu bir sistem. Emanetçilik sistemi. Tamam mı? Dilan Polat, Engin Polat da aynı çalışıyor bu mesele. Ayhan Bora Kaplan da aynı çalışıyor bu mesele.
Evet.
Kısmen Mehmet Ağar da Marina üzerinden aynı çalışıyor bu mesele. Yani burada bir emanetçilik var. Ya da Demirören ailesi üzerinden bir biçimde aynı çalışıyor. Burada da böyle bir durum var. Ama bu durum bu haliyle kalırsa bir anlam ifade etmez. Bir anlam ifade etmez.
Doğru.
Ne dedik?
Kökeni etkilemez, evet.
Başlık neydi? Menzile kadar uzanıyor bu iş. Peki şunu sorayım ben o zaman. Sırası gelmişken. Menzilci olduğu bilinen, hatta böyle hastanelerde filan menzil şeylerini selamlayan Recep Akdağ eski Sağlık Bakanlarından kaç tane kozmetik şirketi var? Bunu sorayım. Oğlu üzerinden, kardeşi üzerinden kaç tane şirketi var? Bak bunların araştırılması gerekiyor. Bunu söylüyorum. Bunu ifade ediyorum.
Eski Sağlık Bakanı ile ilgili iddialar.
Eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ, bir daha söylüyorum.
Evet.
Benim önümde Ticaret Sicil Gazetesi şu anda kamuoyuyla çok net de paylaşacağım bunu. Kaç kozmetik firması kurmuş? Bu kozmetik firmalarını kaç kez taşımış? Yer değiştirmiş Ankara'da. Son dönemlerdeki kozmetik firmalarından birini neden kendi ofisi üzerinden adres göstermiş? Çok net bir soru soruyorum. Bak bir daha söylüyorum. Keşke hani bu iddiaları da yalanlasalar. Önümde Ticaret Sicil Gazetesi var. O nedenle hani haber üzerinden gidelim ve bu meseleyi böyle kapatalım belki de. Hani bir kere de siz yapın da biz konuşalım.